Merhaba başkanım, Çekül Vakfı.
Tarih gerçekten tarihi kentler beraber hareket ettiği zaman aslında birbirine çok güzel aktarımlarda bulunuyor. Ben ilk toplantıya katıldığımda bundan 8 sene önceydi. Çok etkilendim gezdiğim yerlerde. Çok güzel işler yapılmış ve dedim ki kesinlikle biz de şehrimizde bunları yapmamız lazım. O zaman ilçe belediye başkanıydım. Allah nasip etti, 2019 yılında Büyükşehir Belediyesi olduk. Şehrimizin her yerine dokunmaya çalışıyoruz. Dokunduğumuz her yerde de sizlere danışıyoruz, hocalarımıza danışıyoruz. Bizi takdir ediyorlar. Marifet iltifata mazharmış. Ödüller aldık. Çok değerli ödüller oldu bizim için. Belediyede sevinç kaynağı oldu. Arkadaşlar daha iştahlı çalışmaya başladı. Sizler gibi çok görmüş, geçirmiş ve bu işin bilmini, ilmini yapan arkadaşların yaptığımız işleri takdir etmeleri bizi çok memnun etti. Bölge toplantımızın Balıkesir'de olmasından oldukça memnunum. İnşallah güzel vakit geçirirsiniz, güzel paylaşımlarda, tecrübe aktarımlarında bulunursunuz. Toplantınızın hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Jüriye projeler geldiğinde büyük bir şaşkınlıkla biz projelere baktık. Balıkesir, yani uzun yıllar bir yerde duran, etkin olarak katılmayan Tarihi Kentler Birliği toplantılarına ve etkinliklerine 14 projeyle gelmişti. Yani sayısal bir üstünlük vardı. Bu bir rekordu. Biz şaşırdık. Nedir bu projeler diye bakmaya başladık. O zaman gördük ki sadece sayısal bir üstünlük yok. Niteliksel olarak da çok değerli projeler var bu 14 projenin içinde. Balıkesir örneğini bütüncül koruma örneği olarak Tarihi Kentler Birliği'nin 480 belediyesine bu toplantıdan sonra örnek olarak, model olarak göstereceğiz. Dün gece Kazım Özalp Caddesi'ni ve belediyemizin oradaki gayretlerini büyük bir mutlulukla izledik. Emek veren arkadaşlara bu Tarihi sokağı yeniden hayatımıza geri çağıran yöneticilere, mimarlara, mühendislere, orada oturan insanlara hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. ÇEKÜL Vakfı ve Tarihi Kentler Birliği sivil dokunun, yani kahramanların, padişahların değil sadece, aynı zamanda orada yaşayan insanların yaptığı evleri, o muhteşem konakları bir koruma hedefi olarak ortaya koymuştu. Bu anlamda da yine Balıkesir'de başarılı çalışmaların yapıldığını gördük, memnun olduk. Saat Kulesi'ni restore etmiş Balıkesir Belediyesi. Tarihi çeşmelerin projelerini yapmış, restore ediyor. Şadırvan'ı yeniden Balıkesir'in geçmişte kalan anılarından bugünkü yaşanmışlığın içine çekmiş. Biz buna kentsel peyzaj diyoruz. Türkiye'nin geçmişe doğru düşünürsek ilk deniz kentleri, ilk tatil kentleri Balıkesir'den. Dolayısıyla bu anlamda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir planlama, bir turizm, kültür turizmi planlaması yapması gerekiyor. Şimdi Balıkesir'de de yeni yapılaşma çok olmuş ama ölçek şu anda çok tadında. Yani bu katları yükseltmeyin, yapı yoğunlaşmayı da arttırmayın. Balıkesir şu anda yaşanabilir bir kent. Ölçeği çok güzel, eserler bu yeni yapılaşmanın içinde ezilmiyor. Yani onların gölgesinde kalmıyor.
Gündeniz günün anısına bir hediye takdimimiz olacak.
Ben arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mithat Hocama da bu kadar güzel özetlenebilir. İçimizi okumuşsunuz, sonuçları görmüşsünüz. Değerlendirdiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Biz istiyoruz ki Balıkesir kadim bir şehir. İnsanı da zerafeti de yüksek bir yer. Gençlerimize biz Z kuşağı değil de zafer kuşağı demeyi tercih ediyoruz. Çünkü bu ulusun tekrar şahlanışını onlar görecek ve yaşayacaklar. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şu elimizdeki şey de yani bir soyut bir somut mirasımız var ya. O soyut mirasımız işte güreşlerimiz, el işlerimiz, onların söze dökülüşü, onları da hayata geçirmeye çalışıyoruz. Binalarımızı yaşatmaya çalıştığımız gibi. Ama takdir edilmek çok güzel bir şey. Herhalde daha iştahlı çalışacaktır bizim arkadaşlarımız, değil mi? Çünkü o hocam her zaman övmez. Eleştirdiğini çok biliyorum yani. Eleştirdik mi de acımasız, net bir şekilde incecekmiş diye düşünmeden net ortaya koyduğunuzu da gördük. Teşekkür ediyoruz hocam. Sizin eleştiriniz bizim için çok değerli. Sağ olun.
Teşekkürler, kutluyorum sevgili başkanım.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Resmen Zağnos Paşa Camimiz işgal edilmişti. Yaklaşık 1600 metrelik bir yeşil alanı vardı. Kamulaştırmalarımız sonrasında da 6274 metrekareye ulaşan bir kamulaştırma. Geçen yıl Sayın Murat Kurum Çevre ve Şehircilik Bakanımız geldi. Birlikte çınar ağaçları diktik Sayın Valimizle birlikte. Ve meydanımızın şu anda ikinci etabı da bitmek üzere. Kısmet olursa herhalde yaz sonuna kadar da meydanımızın ikinci etabını açıp çok güzel bir parkla camimizi selamlamış olacağız. Evet, Kepekçiler binası üst katında iki kat böyle bir yapı vardı. Onu satın aldık. Mülkiyet sahibine başka bir yerden bir yer verdik, anlaştık, el sıkıştık. Şimdi sağdaki fotoğraftaki hale geldi camimizin hemen bahçesinde. Onarım görse de herhalde tarihindeki en büyük restorasyonu herhalde biz gerçekleştirmiş olduk. 2021 yılında Koca Saat denen şehrimizin sembolünü bu şekilde yeniden ayağa kaldırmış olduk.